Türkiye ayrı bir gelişimi, ayrı bir dönüşümü gerçekleştiriyor. Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde son 18 yılda ülkemizin dört bir köşesinde sanayisiyle, eğitimiyle, ulaştırmasıyla, ekonomisiyle, sağlığıyla, sporuyla her alanda bir dönüşüm var. Bir devrim var. Hamdolsun ki bu devrimde Gaziosmanpaşa'nın her zaman bu haklı davanın, hakikatin yanında yer alması bir gurur vesilesi. Bu manada bugün Küçükköy'de, bugün Gaziosmanpaşa'da olmak bizler için de ayrı bir heyecan. Ben bu vesileyle hem bugün hem bundan sonraki zaman diliminde bizler de Gaziosmanpaşa'nın evlatlarının yanında tüm gücümüzle, tüm ekibimizle, imkanlarımızla olmaya devam edeceğimizi özellikle ifade etmek istiyorum. Tabii ki Türkiye büyük bir dönüşüm geçiriyor diyoruz. Dün Giresun'daydık. Malum Giresun geçtiğimiz günlerde önemli bir felaketi yaşadı. Hamdolsun ki dün ziyaretlerimizde Giresun'da yaraların devletin tüm imkanlarıyla, kadroların ciddi bir koordinasyonu, sinerjisiyle ciddi bir şekilde sarıldığını gördük. Bu bir gurur vesilesi. Çünkü geçmiş felaketleri de yaşayan hepimiz hatırlıyoruz. Devletin, hükümetin o zamanlarki acziyetini ve hamdolsun gelinen nokta bu ülkenin bir ve beraber olarak tüm kadrolarıyla, tüm imkanlarıyla milletinin emrinde, milletinin hizmetinde olduğunu, bunu da güçlü bir şekilde ortaya koyduğunu bizlere gösteriyor. Dün Giresun'da çok anlamlı sportif yatırımları, çok potansiyel vadeden, gelecek vadeden gençlik yatırımlarını konuştuk. Bir kısmıyla ilgili tesislerimizi ziyaret ettik. Açılışa hazır olanlar var. Temelini atacaklarımız var. Geçtiğimiz günlerde Sivas'taydık. Mükemmel bir olimpik havuzu hizmete açtık.
Ümraniye'deydik, Eyüp Sultan'daydık. Hamdolsun ifade ettiğim gibi her alanda ülkemizin yarınlara olan güçlü yürüyüşünü görüyoruz, hissediyoruz. Tabii ki bugün Gaziosmanpaşa'dayız. Tüm çalışma arkadaşlarımla birlikte Gençlik ve Spor Bakanlığı ailesi olarak buradayız. Çünkü biz Gaziosmanpaşa'nın, Küçükköy'ün kadınlarının, gençlerinin, tüm halkının bir ekip olarak hizmetindeyiz. Ve görmüş olduğumuz bu yüzme havuzunu inşallah belediyemizle birlikte inşa edeceğimiz gibi bunun bir sadece bu çalışmalardan bir tanesi olduğunu ifade etmek istiyorum. Tabii ki yüzme bizim çok ama çok önem verdiğimiz projelerimizden bir tanesi. Çünkü hem sosyal anlamda hem ruhsal anlamda hem de fiziksel anlamda bir sağlık unsuru. Bu ülkenin ciddi anlamda su kaynakları var. Bu ülkenin son 18 yılda sahip olduğu havuzları var. Ve her alanda tesisleşmeyi sürdürüyoruz. İşte bunun en yakın, en somut örneği burada. Bu havuzumuz. İhtiyaç varsa başkalarını da inşa edeceğiz. Bu yaz burada Türkiye genelinde 100 tane portatif havuz açtık. Gençlerimizi suyla buluşturalım diye. Pandemiye rağmen hamdolsun çok güzel bir şekilde hizmet verdi. Yüzme bilmeyen kalmasın projemize çok anlamlı bir katkı sundu. Bunların iki tanesini de Gaziosmanpaşa'da açtık. Az önce başkanımla üç tane miydi? Evet, üç tanesini Gaziosmanpaşa'da açtık. Ve az önce başkanımla değerlendirdik. Hakikaten çok ama çok ciddi katkıları oldu. Türkiye'nin neresinde olursa olsun bu ülkenin aziz evlatlarını, bu ülkenin değerli gençlerini, genç potansiyelini her türlü imkanla buluşturma noktasında iddialıyız, kararlıyız ve inşallah bu ülkenin gençlerini yarınlara yönelik en güçlü şekilde hazırlayacağız ve gençlerimizi çeşitli konularda tuzağa düşürmek isteyen hiçbir odada bu ülkenin tek bir evladını dahi kurban etmeyeceğiz. O yüzdendir ki bugün açacağımız, temelini atacağımız bu tesisi inşallah en kısa zamanda da açacağız. Bazıları şeklen, bazı tavırlarla, bazı aldatmacalarla söylemler geliştiriyorlar. Ama biz lafla peynir gemisinin yürümediğini her icraatımızda, her hamlemizde hamdolsun ortaya koyuyoruz. Başkanım çok güzel ifade etti. Kitap kahveler, bunlar çok önemli. Sayın Başkanım, bu anlamda da gereken her türlü desteği bakanlığımız olarak sizlere gençlerimizin yarınlara, kültürde, sanatta, edebiyatta iddialı olmaları anlamında desteğimizi vereceğimizi de devamını getireceğimizi de ifade etmek istiyorum.
Bakanlık olarak kitap kahvelerle, gençlik merkezleriyle, genç ofislerle, gençler neredeyse biz oradayız anlayışıyla çalışmaya devam ettik, devam edeceğiz. O yüzdendir ki bizim gençlerle, bizim sporcularla aramıza bugüne kadar kimse giremediği gibi bundan sonra da kimse giremeyecek. Bu havuzlar çok anlamlı bir misyonu ifa ediyorlar. Çünkü yüzmeye erişim, bu ülkenin evlatları her şeyin en iyisini, en güzelini hak eden bir millet, bir nesil. O yüzden yüzmeye erişimi kolaylaştırma adına inşa ettiğimiz bu butik havuzlar ülkemizin az önce de belirttim dört bir yanında, İstanbul'umuzun her bir köşesinde yükselmeye başladı. Bir kısmını açmaya bile başladık. İnşallah biz buralara başta kadınlarımızı, çünkü kadınlar toplumun öncüsü. Kadınlar isterse bu yüzme projesi çok çok daha başarılı olur. O yüzden kadınlarımız öncelikli olmak üzere, gençlerimiz öncelikli olmak üzere bu tesisimiz inşallah yüzme bilmek isteyen herkese yüzme öğretecek. Bu anlamda tabii ki yüzme öğrenmek işin ilk etabı. Sonrasında bunu geliştirmek var. Bu anlamda iddiası olan, potansiyeli olan gençlerimizle yarınların yıldızları, yarınların şampiyonları olarak geliştireceğiz. Ve onlar da bu ülkenin şanlı bayrağını, ay yıldızı gururla, şerefle dalgalandıracaklar.
Gaziosmanpaşa'da gençlerimiz, spor severlerimiz bir bir spor tesislerine kavuşsun istiyoruz. 2014 yılında göreve geldiğimizde bir tane yüzme havuzu, spor kompleksi, gençlik merkezi ve benzeri etkinlik alanları bulunmayan bir şehirde ilk yaptığımız icraat, kolları sıvarak arkadaşlarımızla birlikte şehrimize, yani sizlere hizmet adına spor komplekslerimiz ve mekanlarımız olması gerektiğini düşündük. Ve bugüne kadar yapılan çalışmalarda mekansal olarak yüzme havuzumuza, spor kompleksimize, gençlik merkezimize, bilgi evlerimize ve spor alanındaki diğer etkinlik alanlarımıza kavuştuk. Tabii ki bunlar yeterli olmadığını ve bu şehre çok daha fazla hizmet etmek zorunda olduğumuzu düşündük. Bir yandan da bu mekanlar yapılırken gençlerimizin geleceğiyle ilgili, sporla ilgili önlerini açacak, onları ülkemizi temsil edecek, uluslararası şampiyonlara taşıyacak önemli yeteneklere ihtiyaç vardı.
Rabbim kolaylaştırsın, zorlaştırmasın, hayırla tamamlasın inşallah. Ya Allah, Bismillah.